Esed'in devrilmesi sonrası Şam'daki insan mezbahası olarak bilinen 3 katlı Sednaya cezaevinde dehşet verici detaylar ortaya çıktı. Şu ana kadar 40 bin kişinin kurtarıldığı cezaevinde yer altına yapılmış 3 gizli katı ve binlerce odası bulunan bölümlerin bulunduğu belirlendi. Betonların kırılarak ulaşıldığı gizli hücrelerde insanlar adeta canlı canlı gömülmüş halde bırakılmış. Havalandırmanın olmadığı yerin altındaki birinci katta daracık odalara kilitlenmiş ve boğulmak üzere olan on binlerce kişinin olduğu tahmin ediliyor. Bu bölümlerden kurtarılan bazı siviller Beşşar Esed'in babası Hafız Esed'in halen yaşadığını sanıyor. Hatta hayatını akıllı telefonları ilk defa gören, işkencelerden dolayı hafızasını kaybeden ve adını dahi hatırlamayanlar bulunuyor. Toplam 110 bin mahkumun bulunduğu ikinci ve üçüncü kata ise henüz ulaşılamadı. Bu bölümlerde kameralarda görülen fakat halen girişinin nereden olduğu tespit edilemeyen ufak yeraltı odalarında binlerce mahkum can çekişiyor. Rejimin çekilmesiyle hapishaneye giren Suriyeliler toplu kıyımlarda insanların önce idam ipleriyle boğulduğu, ardından pres makinesiyle sıkıştırıldığı odaları görüntüledi. Katledilen sivillerin çuvallara doldurularak hapishane yakınındaki büyük toplu mezarlara gömüldüğü belirtiliyor. Tahmini sayı ise 300 bin. Sadece son 5 yılda cezaevine giren insanların sayısı ise 1,5 milyon.